Beşte İstanbul'da bu güneş var mı ya?
Burası doğu.
Buraya lan buraya götüreceğim. Buraya uzatacağım. Makine yeri dedim.
Yemeği tamam.
Gelin bakalım.
Şey, başkan.
Efendim muhtarım.
Şimdi daha sonra gelecek. Kurdele kim kesecek?
Kurbanı ben keserim muhtarım.
Muhtar mı kesecek, başkan mı?
Ben keserim ya, boğazlaması bana.
Başkan sıra kimseye vermiyor ya. Dayı yemi aldı gitti, bizi tanımadı artık, tamam.
Alo, sen ne yapıyorsun orada?
Ulan sahtekar Duran, ulan sahtekar Duran.
Ya gel sana iki milyar vereyim ha. Araba da buradayken bindirim göndereyim.
Taksiye mi?